Ne du- Efendim sığınmacılar gitsin mi kalsın mı?
Gitsinler abi. Allah belasını versin hepsinin. İstemiyoruz abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi bugün eşimin hamile olduğunu öğrendim. Canım eşim, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Teşekkür ederim.
Allah hayırlı şekilde kucağına almayı nasip etsin inşallah.
Sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sizi seviyoruz abi.
Allah razı olsun.
Takip ediyoruz her yerden.
Biz de sizi seviyor. Çok sağ olun.
Sağ olasın.
Ekonomi ne durumda abi?
Ekonomi berbat. İnsanlar sıkıntıda.
E, çoluk çocuğun geleceği ne olacak abi şartlar altında?
Çoluk çocuğun geleceği yok. Allah razı olsun, yaşasın Tayyip Erdoğan. Devam etsinler.
Şahlanış dönemindeyiz. Şahlanış dönemindeyiz diyor Erdoğan.
Reis ne derse Allah bez derse bez diyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Tövbe aşağı.
Reis öyle diyor ya.
Teşekkür ederim abi, tövbe aşağı. Teşekkür ederim abi.
Deniz Baykal'ın Allah belasını versin, kemikleri kızası. Yayınla bunu.
Amin abi. Amin abi.
Tayyip Reis'i başımıza getirdi. Tayyip Reis çok iyi. Krallar gibi yaşıyor. Bak cebimizde para yok.
O yatması yerine o Deniz Baykal biliyor musun abi? O kadar beddua ediyor.
Aynen yayınlayın. Reis'e de selam söylüyorum. Allah rızası için. Sayın Reisim yeter artık, bırak da git de. Kim gelirse gelsin. Olmuyor. Buraya kadar. yirmi yedi sene yapamadığını nasıl yapacağım be abicim? Hadi düzelt. Hadi düzelt. Ekonomi çok güzel düzelir. Ambargo koyacak marketlere.
Teşekkür ederim abi.
Ne demişler? Serbest piyasaya kaldıracak. Düzelmez abicim. İnsanlar aç. Ülke on yıldan beri fuhuş yatağı oldu. İnsanlar para için kendini satıyor. Gençler. Al beni oldu. Yapmasın. Reisten rica ediyorum. Allah rızası gitsin. Beni de içeri atsın.
Ekonomiyi soruyorum sana. Ne durumda ekonomi gençler?
Abi abi eko yani ekonomi şu an yani berbat bir durumda abi. Milletin ağzı aç yani.
Peki gelecek kaygısı yaşıyor musun?
Abi gelecek kaygısı küçüklükten beri yaşıyoruz yani neredeyse. Evet. Biraz sıkıntılı yani günlük yaşantımız.
Nasıl düzelecek cennet vatan?
Abi nasıl düzenecek? Valla yani halk çalışsa olmuyor.
Peki sığınmacıların gitmesi gerekiyor mu?
Devletin çalışması lazım. Ne?
Sığınmacıların gitmesi gerekiyor mu?
Abi Afganistanlıların, Suriyelilerin gitmesi lazım zaten.
Ama git, gitmeyiz diyorlar.
Ne?
Gitmeyiz diyorlar.
Abi inşallah öyle biri gelir de yollar yani onları yani. Sıkıntılı yani onlar biraz.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
<laughs> Görüşürüz abi.
Ekonomi hakkında bir bilgi alayım. Abi ekonomi nasıl?
Abi, abi sence nasıl ekonomi?
Vallahi çok iyi. on bin dokuz yüz otuz lira maaş alıyorum. Üç sefer Çorum yapıp geliyorum. Şimdi Çorum'a gideceğim biraz sonra.
Hey maşallah abi. Nasıl abi? Ee, kurban kesebileceğim mi bu sene?
Büyükbaş hayvana girdim. elli bin lira verdim.
Aman yavaş gir abi. Karpuz kesebileceğim, bırak kurbanı.
Telefonumu çıkar abi. Bak görüyor musun? on sekiz bin lira. iki bin liraya da veriyorum ama şu an.
Emekli miyiz abi?
Emekliyim abi. yedi bin beş yüz, yedi bin iki yüz seksen günden emekli oldum. Nereden emekli oldum? Eğitimden. Ne maaş alıyorum? dokuz yüz otuz, otuz lira. on bin dokuz yüz otuz lira.
Üç sefer Çorum yapıp geliyorum her, her yıl. Şimdi yine gideceğim.
Neyle gideceksin abi? At arabasında mı?
Abi artık bisiklette mi giderim? He?
Ben şu an yirmi milyar maaş alıyorum.
Abi günde bin lira, bir lira biriktir, üç yüz altmış lira yapar senede.
Ben niye gidemiyorum? Ev senin mi abi?
Tabii. Yo, yo, ev benim değil, kirada oturuyorum bak. Bunlar komşular nereye gittiler?
Yok, Abi?
Adamlar gitmişler. <laughs>
Adamlar gitmiş, bırakıp gitmiş ya.
He?
Kaç tane çalışan var senin?
Ben çalışıyorum sadece, emekliyim.
Senin çalışan var mı? Yok çocuğun.
Yok. Çocuğum var.
Ev senin mi değil mi?
Kiran ne kadar dayı?
Abi şu andaki Bodrum'da oturuyorum, güneş almıyor. üç bin liradan altı bin liraya çıkaracak bu ay.
E şimdi altı bin lira kira.
Senin kiran gelirin var, emekliliğin var, Ev senin.
He.
Daha ne istiyorsun?
E, benim değil abi, ben anlatamıyorum. Kirada oturuyorum diyorum, anlatamıyorum.
İroni yapıyor abi.
Abi Bodrum, Bodrum'da oturuyorum, güneş almıyor.
Nasıl
Geçinemiyor.
Geçinemiyorum ki.
E niye o zaman diyorsun yapıyorum.
İroni yapıyor adam, ironi yapıyor ya.
Abi İroni bile yapılmıyor bak bu kadar.
Bodrum'a gidiyorum.
Bodrum'da oturuyorum diyor adam ya. Güneş almıyor.
Teşekkür ederim abi. İroni bile yapılmıyor.
Anladın? Şimdi millet, milletin anası s**.
Ne durumda vatandaş?
Vatandaş sen kimi, kimisine sorsan tamam adam her şey yolunda ama hiçbir şeyin farkında değil. Ebesinin nasıl sikildiğinin farkında değil, değil mi Doğancığım? Bak o da makarnacı.
Nasıl düzeleceğiz abi peki, çare ne?
Çare,
Şahlanış dönemindeyiz diyor hükümet.
Çare yeni nesil. Yeni nesil, yeni nesil, yeni nesil. Bu adam hepimizi cahilleştirdi. Tamam her tarafı üniversite açtı da kimse bir faydası var mı? Yok. Senin çocuğun okuyor, doksan beş puan alıyor. Çöp, çöpçülük yapıyor. Adam ilkokulun mezunu, hiçbir şeyden haberi yok. Dört tane soruyu bir araya getiremiyor. İki kere iki nedir bilmez. On tane maaş alıyor. Yanlış mıyım? Ya Türkiye'nin hali perişan.
Peki erken seçim bekliyor mu abi vatandaş?
Ya erken seçim, erken seçim beklese ne olacak ki? Değişen bir şey ol, olacak mı? Ben bundan önceki seçimi ben birine sordum. Adamın ismini vermeyeyim de adamlar şu anda görevde. Adam dedi ki daha seçime üç ay var. Dedi seçim yüzde elli iki bitti. Daha seçime üç ay var. Adam diyor ki seçim yüzde elli iki bitti. Bir şey yapmanıza gerek yok. Ne yapsak boş. Adam zemini hazırlamış, yüzüklerin efendisi. Bir yüzükle geldi. Nereye gideceğini artık bilmiyor.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Abi ekonomiyi soruyoruz. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Ee, tabii ki kötü. Yani bunu herkes görüyordur.
Nasıl düzelecek cennet vatan?
Çok zor düzelecek. İnşallah düzelir. Bütün temennimiz o ama e, iyi düşünüp iyi olsun diyoruz ama çok da umutlu değiliz tabii ki.
Peki abi sığınmacıların gitmesi gerekiyor mu? Misafirlikleri çok sürdü mü?
Kesinlikle gitmesi gerekiyor. Yani bizim ülkenin e, kendi vatandaşlarına bakması gerekirken onlara bakması da acı bir olay.
Üzülerek seyrediyoruz sadece.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Rica ederim. Görüşmek
Abi sence ne durumda yükü, ekonomi ne durumda?
Ekonomi bilmiyorum ya. Bana sorsan benim durumum iyi. Ama milleti tam bilmiyorum.
Ne alıyoruz abi? Ne kadar maaş alıyoruz?
altmış.
Ha iyi, biraz iyiymiş yani.
Elhamdülillah.
Çok şükür. <laughs> Peki on yedi bin lira alıp bir de yirmi bin lira kira ödeyen nasıl geçinebilir mi?
Ee, abi çok zor durum. Allah yardım eylesin. Kiracı olmak berbat bir şey.
Peki ülkemizde sığınmacı sorunu var mı?
O şerefsizlerin hepsinin gitmesi lazım. Bir an önce. Bir an önce. Yeter abi ya. Yıllardır yıllar misafirin de bir günü var yani.
Esad çağırıyor ama gitmeyiz diyorlar.
Gitmiyorsa kovsun abi.
Türkiye'nin rahatlığını buldular da giderler mi sizce?
Peki abla bunlar ileride milli güvenlik sorunu oluşturur mu? Allah korusun. Çoluk
Tabii ki.
Mutlaka.
çocuğumuz var.
Zaman, zamanla öyle olacak zaten.
Mutlaka.
Bir zaman gelecek, Allah korusun öyle olacak zaten.
Bize diyecekler verin burayı. Hatay'dan Hatay'ın orası bizim diyecekler. Sınırı çiziyoruz.
Teşekkür ederim. Vatandaş erken seçim bekliyor mu?
Bekliyor.
Ne durumda vatandaşın son durumu?
Vatandaşın durumu çok kötüye gidiyor şu anda. Cepleri hiç kurbanlık kesmeye parası yok. üç bin lira vermişler. Ondan kurban mı alınır, hisseye mi girilir, yahut da bir sadakaya mı verilir?
Tavuk kesebilir mi abi peki üç bin lirayla?
Tavuk kesemez, horozu kesemez. Tavuğu bilmem ama horozu kesemez.
Orası kesemez diyorsun.
Horozun başını bir kere kesmemiz lazım. Bu horozun başını kesmediğimiz müddetçe bu Türkiye düzelmez. Bu.
Vatandaş alım gücü, ekonomi ne durumda?
Sıfır. Sıfır yani. Ben diyorum yağmalamaya başlayın gençlere, ben de arkandayım. Arkanızdayım yani. Başka türlü yok. Bir süt olmuş otuz dört lira. Kadının üç tane çocuğu var. Bir bardak süt içiremezse ne olacak? Ne olacak yani? Bu nasıl olacak? Bir süt yani. Çocuklara bir süt içiremedikten sonra o anne baba ne olacak? Kira. En büyük şey kira. Ev sahiplerine bundan çağrımdır. Onları Allah nasıl bilirse öyle yapsın. Ev sahiplerine. Öyle üç liralık evi on beş liraya çıkaramazsın arkadaş. Önce başkanımız, Cumhurbaşkanımız ev kiralarına el koyacak. on lira asgari ücret, on lira emekli, on iki bin lira kira. Peki ben kanser tedavi, ben nasıl çalışacağım? Ben kanserle savaştım. on lira, on lira maaş alacağım, on iki lira kira istiyor. Nasıl olacak? O ev sahipleri de Allah onların bildiği gibi yapsın. Ondan sonra baş, Cumhurbaşkanı da. Çünkü Cumhurbaşkanı buna buna Ev
Sahipleri çok fena evladım vallahi billahi.
Cumhurbaşkanı önce buna buna çözüm, öyle bir şey olamaz.
Buna çözüm bulsun. Ne olur yani bak bir milyardan bir milyar üç yüzdü sekiz buçuk milyar yaptılar. İnan Müslümansan bak. E, vallahi yaşayan bak ablam.
Peki nasıl geçiniyorsun abla peki?
Buna
E, bir kocam emekli. Gitmese açız yani. Ben temizliğe gideyim.
yok, çalışıyorlar.
E gidip be, be, belim tutmaya artık.
Bu yaştan sonra temizliğe gidiyorsun.
Gideyim, gidiyorum. Ne yapayım? Yok.
Ya çocuk bakmaya gidiyoruz, ya temizliğe gidiyoruz, ya hasta
Yani biz bu yani.
Peki abla hükümet o kadar sığınmacıya bakıyor.
bakma.
Niye kendi vatandaşına bakmıyor?
Bakmaya ne bileyim ben topladı topladı getirdi bize o yanlardan. Bizi niye bakmaya? Bizi niye çalıştırıyorlar?
Ondan para alıyor.
Onlar benim muhacir kardeşlerim dedi. Onlara kırk milyon kırk milyon dolar daha harcarım dedi.
Ya bize niye harcamaya? Biz de macuruz. Benim anamlar da macur, Bulgaristan macuru.
Bize harcamasın.
Ev kiralarına yani.
Bizim bizim eski eskiden markete Temmuz'da mı zam geliyordu?
Evet.
elli kuruş makarnaya, yirmi beş kuruş ona, elli kuruş ona, bir lira ona öyle geliyordu. Bir gidiyoruz.
O yirmi lira.
Geçen gün dedim ki ben de geleyim dedim etiket basmaya. Ya bugün gidiyorsun öyle, yarın
yirmi iki lira makarna evladım. Evet. Her gün değişiyor. yirmi iki lira bir makarna.
her gün etiket. Bir kere market.
Gidin bime, bimlere bakın isterseniz. Yalanımız yok.
Ama hükümet diyor ki şahlanış dönemindeyiz.
Tabii saklanır.
Aa ne şağlamız, onlara şağla, onlara şeyde oturuyor. Nereden var ya bir yersi.
Sarayda.
Sarayda oturuyor, biz fakiriz. Aa, ben el alemin yaptıklarını gezeyim. Gel Allah razı olsun veriyorlar eşim dostum. Bize nerede evladım? Yok yok.
Ama elli bin dolarlık çantayla geliyor Emine Erdoğan.
E o da ver, ver versin bizlere elli bin dolarla gezeceğini. Hükümete iş yani, bize bakma ya.
Ama halka diyor tasarruf edin diyor.
E kendileri etsinler, saraydan insinler de bir bakalım, bir fakir fukara gitsin bir ayda otursun bakalım. Eğer de ona öyle selam söyleyin. Onun için yani. Nereye gidecekse gideyim vallahi daha konuşurum.
Teşekkür ederim abla.